Siz Samsun demiştiniz, hatırlatmışsınız. Biz de Samsun'un Büyükşehir Belediyesi'nin de itirazlarına rağmen mahkeme kararıyla yapılan kentin ortasında parkın bir kısmını yıkarak iki beton yapmışlar. Betonları yapmışlar, betonları yıkmışlar, yerine bir daha beton yapmışlar.
İtirazlara ve mahkeme kararına rağmen kentin ortasındaki parkın bir kısmı yıkılarak iki beton bina yapıldı. Samsun'un eski AK Partili Belediye Başkanı ve şimdiki milletvekili Yusuf Ziya Yılmaz, 1999 yılında ilçelerden gelen araçların terminal olarak kullandığı alanı kamulaştırıp park haline getirdi. Kent merkezindeki ender yeşil alanlardan biri olan parkı 31 Mart seçimlerinden sonra belediye başkanı olan AK Partili Mustafa Demir yıkıp tekrar yapılaşmaya açtı. Önce Alo 153 Kent Yönetim Merkezi, ardından da ilçelerden gelen araçlar için otogar yapmak üzere çalışma başlatıldı. Vatandaşların tepkisine rağmen iki binanın yapımına başlandı. Ancak Mimarlar Odası Samsun Şubesi her iki bina için ayrı ayrı dava açtı.
Siz varsa dosya numarasını geçin.
Her iki inşaatın yapımı devam ederken Samsun 3. İdare Mahkemesi binanın imar mevzuat ve planlarıyla hukuka aykırılığının açık olduğunu, yapılması halinde telafisi güç zararlar doğurabileceğini belirterek oy birliğiyle yürütmenin durdurulmasına karar verdi. Ardından Samsun 2. İdare Mahkemesi'nin otogar için açılan davada sonuçlandı. Mahkemenin oy birliğiyle dava konusu taşınmazın imar planında park alanı olarak belirlendiği vurgulanarak yürütmenin durdurulmasına karar verildi. Mahkemenin her iki inşaat için yürütmeyi durdurma kararı vermesine rağmen Belediye Başkanı Mustafa Demir'in talebiyle bölge millet bahçesi olarak ilan edildi. AK Partili belediye binaların açılışını yapmak için gün sayarken kent yönetim merkezinin yanında bulunan çocuk parkı da binanın dış donanımı ve otopark planlaması nedeniyle yıkıldı. Mahkeme kararının uygulanmaması tepki çekti.